Meslek Yüksekokulumuzdaki optisyenlik programımızın amacı göz hastalıkları uzmanı doktorlar tarafından verilen reçetelerde yazılı numaralı gözlük camları, gözlük reçeteleri, her türlü lensler ve optik görme araç ve gereçlerini hastalarına sunan, standartlara uygun bir şekilde montajını yapan, onaran, teknik bilgi ve beceriye sahip, saygın ve nitelikli sağlık meslek mensuplarını yetiştirmektir. Uzman ve akademik kadromuzun verdiği teorik bilginin yanı sıra mesleki uygulama ve yaz stajı ile öğrencilerimizi sektöre kazandırıyoruz. Optisyenlik programı mezunu öğrencilerimiz, optisyen ünvanı ile mağaza açabilecek tek yetkili sağlık meslek mensubu olmalarının yanı sıra farklı optik müesseselerinde de mesul müdür olarak görev yapabilmektedirler. Meslek Yüksekokulumuzda yan dal öğrenimi ile farklı programlardan dersler alarak ilgili programlar adına sertifika edinebilmektedirler. Akademik hayatına devam etmek isteyen mezunlarımız, Ö S Y M tarafından yapılan dikey geçiş sınavlarında başarılı oldukları takdirde fizik, fizik mühendisliği, optik ve akustik mühendisliği, sağlık yönetimi ile ilk yardım ve afet yönetimi lisans bölümlerine dikey geçiş yapabilmektedirler. Optisyenlik programı aday öğrencilerimizi İstanbul'daki tarihi yapıya sahip ve denize nazır güzel kampüsümüze bekliyoruz.